WhatsApp sitesi beşinci kat. bir artı bir site içine bakan havuz cephe daire. Dairemizin girişi bu şekilde. Satılık veya kiralık dairemizin görüntülü diyafonu. Satılık veya kiralık bu dairemiz seksen iki metrekare neti vardır. Gayet büyük, gayet güzel bir daire. Tamamıyla havuz cephe. Gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Site içine bakmakta. Kapalı otopark, misafir otoparkı, açık otopark, tenis kortu, çocuk parkı, spor salonu, marketi, kafe restorantı, süs havuzu ve kamelyaları mevcut ve havuzu da mevcut. Dairemiz doğalgaz kombilidir. Dairemizin kombisi Baymak yeni kombi gördüğünüz gibi. Çamaşır makinesinin yeri burası. Aspiratör, ocak, fırın ve bulaşık makinesi. Burası buzdolabının yeri. Mutfak dolapları gayet şık ve güzel. Salonumuz bu şekilde. Kliması da mevcut. Kiralık veya satılık bir artı bir dairemiz Esenşehir Mahallesi'nde, Kanuni Sokak'ta, Metro Garden alışveriş merkezine yakın, İMES'e yakın. Gayet de güzel bir daire. Burada büyük bir vestiyeri mevcut. Gördüğünüz gibi. Burada banyo W C'sini görüyorsunuz. Dolapları çok şık ve çok güzel. Ve burası yatak odası. Cephesi çok güzel. Satılık veya kiralık bu dairemizin kat mülkiyetli iskanlı klima motorunun olduğu yerler. Şöyle gösterelim. Büyük ve gayet şık. Buranın da cephesi aynen bu şekilde.
Gördüğünüz gibi. Hemen karşısı Sur Yapı Şehir Konakları, Elites Gold Residence. Şu büyük kule Glow üç, burası White Side sitesi. Dairemiz bu şekilde. doksan iki metrekare brüt, yetmiş iki metrekare veya seksen metrekare neti var buranın. Kat mülkiyetli, iskanlı, fiber internet altyapısı mevcut. Burada gördüğünüz gibi bir depo alanı. Burası vestiyeri ve burada da ayakkabılı mevcut. Daire çok şık. Daire çok büyük. Gayet kullanışlı. Bu blokta bir de dokuzuncu kat satılık var. Onun fiyatı gayet uygun. Gördüğünüz gibi çok şık bir daire. Gayet de güzel. Detaylı bilgiler için bizleri arayabilirsiniz. Emlak İstasyonu olarak her zaman Halil Güler olarak hizmetinizdeyiz.